3 dönem henüz netleşmedi mi? Var mı bir karar 3 dönem?
Yani şöyle, 3 dönemle ilgili uygulanacağına dair bizim MYK üyelerimizin de açıklamaları oldu. Ama bununla ilgili kesinleşmiş bir karar, ne derecede uygulanacağıyla ilgili kesin bir açıklama yok.
Bir ağırlık var mı bir tarafa doğru? Yani devamı ya da
Yani şöyle, ya tabii AK Parti her dönem gençleşmeyi, kadrolarında değişimi önceleyen ve bunu her genel seçimde yapmış bir parti. Genelde de tüzüğünü, ilkelerini katı olarak bu noktada uygulamış bir parti. Ama tabii bazen uygulamak da çok kolay olmayabiliyor. Çünkü son derece yetişmiş, daha henüz orta yaşa yeni gelmiş ama işte bir dönem sistem geçişinden dolayı üst üste daha 5 yıl, 4 yıl yapmadan dönem kaybetmiş isimler var. Hani bir taraftan onların en sağlıklı ve verimli şekilde istihdamı, diğer taraftan da gençleşmeden taviz vermeme, değişimden taviz vermeme. Hani bu anlamda istişarelerin sürdüğünü biliyorum ama kesin burada bir karar, netlik yok.
net bir karar yok.
Ama en nihayetinde hem Cumhurbaşkanımızın hem MYK üyelerimizin yaptığı açıklamadan bir gençleşme olacağı.
Peki sürpriz isimler de deniyor, partiler de deniyor.
En azından
DSP Anavatan'ı konuşuyoruz ama bir yandan da kulislerde de bazı isimler, üst düzey bürokratların, hepimizin çok yakından tanıdığı üst düzey bürokratların da milletvekilliği adaylığına başvuracağı söylentileri de var.
evet.
Sürpriz isimler deyince ben de size sormak istedim. Olabilir mi?
Vallahi şöyle, şimdi tabii bakanlarımızdan bürokratlara, sanat camiasından gazetecilere, akademisyenlerden sivil toplumda önde gelen aktörlere kadar sonuçta Türkiye'nin en büyük partisi olan partide hem en fazla aday adayı buradan olur, hem de temsil anlamında en geniş skala AK Parti'de olur.
Siz halkayı epey genişlettiniz.
Bu doğaldır. Şu an mecliste hem kadın temsiline bakın, hem de Türkiye'nin demografisini her anlamda yansıtan bir mozaik anlamında değerlendirin. Hani bu noktada hem niceliksel hem niteliksel anlamda bir numaralı parti AK Parti'dir. Ama tabii şöyle bir süreç var. O yüzden konuşmak çok erken. Daha aday adaylığı süreci, başvurular yeni başladı. Perşembeye kadar devam edecek, istifalar devam ediyor. Alt komisyon çalışmaları, üst komisyon çalışmaları hemen hemen 8-9 Nisan'a kadar sürecek yoğun bir çalışma. Ve bu vekillik meselesi çok fazla dengelerin değiştiği, devamlı yeni kararların alındığı, devamlı revizelerin olduğu bir süreç. Hani bu noktada çok böyle kati konuşmak veya işin matematiğini ortaya koymak kolay değil.